Herkese merhabalar. Doğa Koruma Merkezi'nin orman yangınları hakkında merak edilenleri uzmanlar anlatıyor serisine hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Özge Hanım.
Bugün burada Profesör Doktor Murat Türkeş hocamızla birlikteyiz. Kendisi bir iklim bilimci, aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi İklim Değişikliği ve Politikaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Yönetim Kurulu üyesi. Aslında Türkiye'de iklim değişikliği konusunda en doğru bilgiyi alabileceğimiz adreslerden birisi. Çok teşekkürler kabul ettiğiniz için. Bize bu yangın konusunda çok konuşulan dönemde doğru bilgiye ulaşma fırsatı verdiğiniz için. İlk olarak bu yıl e, tabii çok olağanüstü e, bir afet diye adlandırabileceğimiz yangınlarla karşı karşıyayız ama e, hep bizim de etrafımızdaki aslında herkesin sorduğu sorulardan biri, geçen yıl da yaz ayları benzer şekilde kurak ve sıcak geçmişti ama e, bu durum bu sene e, geçen yıllarla, geçmiş yıllarla karşılaştırılabilir mi veya bu durum devam eder mi? Yani gelecek yıllarda da bizi böyle bir kuraklık bekler mi? Ben onunla e, başlayayım sorularıma. Buyurun hocam.
Evet, teşekkür ederim. Ee, önce bir e, Türkiye'nin iklimini birkaç cümleyle özetlemek gerekiyor. Türkiye'nin çok kabaca e, batı ve güney yarısı bugünkü koşullarda e, Büyük Akdeniz ikliminin egemen olduğu bir coğrafyaya karşılık geliyor ve Büyük Akdeniz ikliminin en temel e, klimatolojik özelliği, yani genel klimatolojik, genel meteorolojik özelliği, tabii bu ekoloji, ekolojik biyocoğrafyaya da yansıyor biliyorsunuz. Yazı e, kurak, bazı zamanlarda yazı kurak, çok kurak, sıcak ve çok sıcak e, bir iklim özelliği bu. Yani normal koşullarda zaten yaz çok sıcak ve çok kurak. Bu bazen bu çok kurak ve çok sıcak çok daha çok çok hale geliyor. Bu yıl onlardan bir tanesi. Son üç yıl e, ve tabii ki aynı zamanda Akdeniz e, havzasında Akdeniz biyomunun egemen olduğu bir coğrafyadayız aynı zamanda. Yani Türkiye'nin bitki örtüsü e, yine Akdeniz ikliminde demin söylediğim güney ve batı yarısındaki çok genel olarak e, bitki örtüsü, vejetasyon, e, orman e, ekosistemleri e, Büyük Akdeniz ikliminin denetiminde gelişmiş Akdeniz biyomunun bir parçası. Ve birçok tür de biliyorsunuz başta çamlar olmak üzere ve maki oluşturan e, türler olmak üzere bunlar klimaks, hatta klimaks, klimaks türlere karşılık geliyor. Yangın da yine bu mevsimde çıkıyor aslında. İşte Mayıs'tan çok genel olarak Mayıs'tan Ekim ayına kadar bir yangın mevsimimiz var. Bunun da e, genel olarak Temmuz-Ağustos, bazı yıllarda da buna Eylül ekleniyor. Temmuz-Ağustos, Eylül'ün ilk yarısı e, orman yangınlarının en sık yaşandığı ve Bunun içinde de Temmuz'un on beşi ile Ağustos sonuna kadar olan dönemde orman yangınlarının aynı zamanda büyük orman yangınlarına dönüştüğü bir döneme karşılık geliyor. Bu yılın farkı geçmiş yıllardan bunlara ek olarak önceki yıllardan gelen bir kuraklık, yani Türkiye'nin kuzeybatı bölümü ve Karadeniz kıyıları dışında genel olarak Karadeniz'de de kuraklık yaşandı ama kışın biliyorsunuz genel olarak yeterli yağış, yani yıllık toplamları çok yüksek olduğu için bu diğer bölgeler kadar çok etkili hissedilmiyor.
Hı hı.
Ama bazı yıllarda hissedilir. Türkiye'nin kuzeybatısı ve Karadeniz kıyıları dışında Türkiye'nin büyük bir bölümü iki bin yirmi bir yazına kurak, hatta şiddetli kurak girdi. Akdeniz bölgesi bu şiddetli kurak koşullara giren, yani yaz mevsimiyle birlikte şiddet, yaz mevsimine şiddetli kuraklık koşullarıyla giren bölgeler arasındaydı.
Hı hı.
Yine çok iyi biliyoruz, sıcak hava dalgalarının bizim çok daha yeni tamamladığımız çalışma var. Türkiye'de bir yandan rekor yüksek hava sıcaklıkları Türkiye'nin her yerinde artıyor. Çok net bir şekilde ta bin dokuz yüz doksanların doksan üç doksan dört yılından beri çok net bir şekilde rekor en yüksek hava sıcaklıkları artıyor.
Hı hı.
Özellikle gece en düşük hava sıcaklıklarında ciddi bir artış var. Çok uzun süreli eğilimler ama çok hızlı eğilimler. Ee, sıcak hava dalgaları ile ilgili yaptığımız çalışmada da sıcak hava dalgaları ilişkili indislerin büyük bir bölümü, yani sıcak hava dalgalarının e, sayısı, e, fre-, frekansı, uzunluğu, şiddeti, büyüklüğünde e, Türkiye'nin hemen her, her noktasında istatistik açıdan anlamlı bir artış eğilimi var.
Hı hı.
Bu yıl ne yazık ki iki aydır aynı zamanda uzun süreli ardışık, hala sürüyor biliyorsunuz, sıcak hava devrelerini yaşadık.
Evet.
Ve bu bütün bu koşullar özellikle Türkiye'nin batı ve güney yarısındaki bütün bu vejetasyon alanında, bitki örtüsünün bulunduğu bütün alanda bitki örtüsünü kuruttu. Top, toprak nemi hemen hemen hiç kalmadı. Yani üst toprak nemini kaybetti, bitki örtüsü kurudu. Orman altı bitkisi dahil olmak üzere çayırlar, meralar çok ciddi derecede kurudu ve yangına eğilimli, yani bir yangın çıktığında hemen tutuşabilecek, çok daha önemlidir bu.
Hı hı.
Biliyorsunuz yangın konusunda büyük orman yangınına dönüşebilecek yakıcı, yanıcı madde haline geldi. Yani Türkiye ormanlarının demin saydığım coğrafyada büyük bir bölümü patlamaya hazır yanıcı bir madde haline geldi ve buna çok daha kötü bir şey daha eklendi.
Hı hı.
Orada yangınlar başlamıştı. Yani Manavgat yangınından önce de yangınlar vardı ama Bütün bu e, tabloyu kötüleştiren Akdeniz Havzası'nın e, Akdeniz'e bakan bölümünde, yani Torosların güney eteklerinde, Güneybatı Anadolu'da yine dağların çoğu güney ve batı eteklerinde kuzeyli hava akımlarının e, Akdeniz'e doğru e, dağları aşıp Akdeniz'e doğru inerken adiabatik ısınmasından, bu bir fiziksel süreç biliyorsunuz, e, adiabatik olarak ısınmasından kaynaklanan, bakın dikkat eden, çok sıcak ve kuru ve aynı zamanda hamleli e, rüzgar, yani hem yüksek rüzgar hızı var hem de rüzgarın hız ve yönünde ani değişiklikler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok sıcak, kuru ve hamleli rüzgarların egemen olduğu bir fön rüzgarları kuşağı oluştu. Bu Türkiye'de hiç öngörülemiyor. Bunun öngörüsünü bir tek ben yapıyorum. Her sene yapıyorum. Bu sene yine yaptım. Ve ne yazık ki Manavgat'tan başlayarak Muğla ve işte ilçeleri o yöreye kadar ki büyük yangınların büyük bir çoğunluğu bu kuşağın içinde e, büyük yangına dönüştü. Benzer koşullar Yunanistan'da biliyorsunuz Atina'nın e, kuzeyine kadar e, Yunanistan'ın ikinci büyük adası da neredeyse tamamı yandı.
Evet.
Atina'nın kuzeyinde büyük yangınlar çıktı. E, İtalya'nın güneyinde benzer koşullar. En son Cezayir'de yine Akdeniz vejetasyonunun e, ve zeytinliklerin e, bize çok benziyor biliyorsunuz.
Hı hı.
E, egemen olduğu bir coğrafyada Cezayir'de yangınlar e, Akdeniz'de şu anda ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Türkiye'deki durumu bir cümle daha ekleyeyim. Bazen bu anlaşılmıyor ama söylemek zorundayım.
Buyurun hocam.
Yüzlerce binlerce yazın yangın çıkar ya da çıkarılır. Hava durup dururken çok ender koşullarında, çok ender koşullarda işte biliyorsunuz gök gürültülü fırtınalar, yıldırım düşmesi gibi ya da çok güneşli kuru zamanlarda cam parçalarının mercek görevi yapması dışında büyük bir bölümü insan etkisiyle çıkıyor.
Hı hı.
Yani yüzde doksan, yüzde doksan beş yıldan yıla değişiyor. Ortalaması yüzde doksan. Türkiye'de orman yangınları kasıtlı ya da değil insan eliyle çıkıyor, çıkarılıyor.
Hı hı.
Ama bu yangınlar demin saydığım olumsuz koşullar yoksa hepsi büyük orman yangınına dönmüyor. Bunlar söndürülüyor. Yani orman idaresi, işte orman idaresine destek veren ilgili kurum kuruluşlar, yerel yönetimler, bizim yurt, bizim vatandaşımız hakikaten cansiperhane çalışır bu dönemde.
Evet.
Dünyada örneği çok yoktur.
Hı hı.
Amerika'da hiçbir Amerikalı hayatını e, tehlikeye atmaz görevler dışında. E, sonuçta orman idaresi, e, ilgili kurum kuruluşlar, genel yönetimler, askeriye biliyorsunuz e, çok ciddi bir mücadele eder, bunu söndürür. Ama demin saydığım koşullarda iklim değişikliğinin e, arka plandaki uzun süreli küresel ısınma, e, kuraklaşma etkisiyle birlikte birleşince yangınlar büyük yangına dönüştü. E, ve e, bu, e, bu anlamda demin söylediğim kapsamda, bakın altını çiziyorum, yanlış anlaşıldı istemem.
Bir hava tipi öngörüsü de bir alansal olarak çok sıcak, çok kuru, hamleli rüzgarların bulunduğu rüzgarlı bir hava tipi e, kuşağının öngörüsü de yapılamadı ne yazık ki. O mutlaka yapılmalı. Bundan sonra çıkarılacak en büyük desteklerden biri söndürme araçları, işte araç gereç parkı, e, uçaklar, uçaklar, helikopterler, yerdeki yangın e, söndürme, e, yangın e, yönetimi hepsi tamam.
Evet.
Bunları da kuvvetlendireceğiz ama e, mutlaka uzmanı tarafından, bunlar da hep söylüyorum, e, coğrafya kökenli klimatolog, hidroklimatolog, coğrafya kökenli varsa yetiştirilir. E, ama coğrafya kökenli klimatolog, meteorolog, kuraklık uzmanları bu e, yangın, e, dünya her yerinde böyle bu. Bunu mühendisler yapmıyor.
Mutlaka olmalı. Hı hı.
Her tarafta böyle, siz de biliyorsunuz. Ama bizde kurumda hangi meslek varsa o meslek her şeyi yapar.
Evet.
Öyle değil, olmuyor, yapamıyoruz.
Evet.
Bu olmaz. Ben çok disiplinli çalışan, hiçbir meslek taassubu olmayan insanım. Bakın yayınlarıma çoğu mühendis arkadaşlarımdan, her kesimden.
Evet.
Kesinlikle sözümde hiçbir meslek taassubu yok. O mesleklerde kuşkusuz kendi görevlerini yapacak ama biz Türkiye Cumhuriyeti olarak coğrafyacılardan yararlanmıyoruz. Dünyada başka örneği yok. Coğrafyacılardan yararlanmayan bir kamu var Türkiye'de. Yerel yönetimler var. Yok.
Tabii. O zaman yani bu aslında herhalde sizin söylediğinizden şunu anlıyorum. Yani gelecekte de bunun devam etme riski yüksek. Bu yüzden bu konuda uzmanlaşmış ve öngörülerde bulunabilecek çeşitli disiplinlerden, coğrafya bölümünden uzmanların yetişmesi gerektiğini söylediniz.
Kesinlikle.
Yani herhalde
Yetişmesi gerekiyor. Ben yetiştirmek için gönüllü hazırım. Yani bak bunu çok yine söylüyorum, yine söylüyorum.
çok güzel.
Okunuyor, dinlendiğini de biliyorum artık. Ee, ilgili bakanlık, e, Tarım Orman Bakanlığı ve kuşkusuz e, Çevre Şehircilik Bakanlığı elli tane coğrafyacı e, alsınlar.
Hı hı.
Coğrafyacının meslek tanımı da tamamlanmak üzere.
Hı hı.
Daha önce bahaneleri vardı. E, aslında bahaneye gerek yok. Uzman olabiliyor biliyorsunuz her meslekten.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta bir yönetmelik bu, o kadar zor bir şey değil. Ben onların klimatoloji, meteoroloji, e, ekolojik biyocoğrafya, yangın klimatolojisi, meteorolojisinde ve indisler konusunda gönüllü yetiştiriyorum. Hazırım ben.
Bunun hı hı.
Yani sağlığım yerindeyse hiçbir şey istemiyorum. Onların yetiştirilmesi bana ait.
Tamamdır hocam. Peki yani ne kadar zaman daha dikkat etmemiz gerekir? Yangın dönemi, sezonu, en tehlikeli dönemden bahsettiniz. Temmuz ortasından Ağustos sonuna kadar diye ama gene daha bunun da devamında herhalde.
Evet. Evet. Eylül ayı kesinlikle alarm durumunda olmalıyız. Bazı yıllarda biliyorsunuz Ekim, bazen geçen yıl olduğu gibi Kasım'a kadar yağış olmuyor ve sıcaklıklar yüksek oluyor. Ama Eylül kesinlikle artık yazın bir parçası.
Hı hı.
Yani Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Yangın mevsimi beş aya çıktı.
E, bu yeni iklim değişikliği koşulları altında, küresel ısınma koşulları altında, hele de yerel hava koşulları çok sıcak, kuru, bağıl nemin çok düştüğü ve rüzgarlı fönlü hava tipleri de gelince, dolayısıyla biz artık Ekim'i de alarm olacağımız yangın mevsimini ek bir mevsim olarak düşünebiliriz.
Hı hı.
Çünkü yağış, şöyle düşün Özge Hanım, saydığım koşullar devam ediyor ve Ekim'de yağış gelmedi.
Hı hı. Hı hı.
Değişen bir şey var mı sizce? Yok.
Risk devam edecek yani eğer.
Devam edecek. Kesinlikle yangın, yangın tehlikesi sonuna kadar devam edecek. Bazı alanlar, yani e, yangın sıklığının yüksek olduğu, o yüzden o orada artık onu kullanabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yangın sıklığının, büyük yangın sıklığının özellikle yüksek olduğu alanlar ki o böylece sıklığı eklediğiniz zaman afet sıklık, risk, riskin yüksek olduğu alanlar işte Antalya, Antalya bir bütün halinde, Muğla, Çanakkale, İzmir, e, bu, e, işte e, Aydın e, biliyorsunuz oradaki bütün ormanlar aslında e, bu yangın verilerine de baktığınızda yangın riski yüksek alanlar.
Evet.
Türkiye'nin her yerinde ayrıca yangın bu koşullarda çıkar. Oradan da sakın diğer yerlerde yangın çık.
Tabii.
Şimdi daha ayrıntıyı konuştuğumuz için söyledim.
Tabii tabii.
Ta, ta şeye kadar, Amanoslara kadar, Güneydoğu e, Toroslarının e, yine e, çok bitki örtüsü kalmadı. Sen de biliyorsun ama yine ormanın bitki örtüsü olduğu yerlerde e, yangın e, artık yangın mevsimi uzadığı için e, kesinlikle iklim değişikliği ve özel hava koşullarını dikkate alarak bundan sonraki yangın mevsimlerine bu yangından kendimize ders çıkararak, ders çıkararak her şeyi hava iklime de bırakmadan acaba biz e, neyi yapmamıştık? Yani bu bir şey değil, kimseyi suçlamak değil bu.
Hı hı.
Acaba bütün bu süreçte daha ne yapabilirdik ki bütün bu büyük yangınları kontrol edebilmek için?
Proaktif olarak tabii.
Yani acaba bizim yapmamız gereken var mıydı? Bu arada tabii e, diğer konular var hani konuşulan, kasıtlı çıkarıldı. O işte biliyorsunuz ilgili kurum kuruluşların, yargının varsa bu kişiler yakalanır. Bunlar çok, ben hiç girmiyorum bunlara. Onlar ayrıca bir taraftan gider.
Hı hı.
Ama mesajı söyledim, verdim. Çok kötü niyetli bile olsanız, eğer işte hava rüzgarlı değilse, nemliyse, bu kadar sıcak yüksek bir hava sıcaklığı yoksa yangını kötü niyetli yine çıkarabilir birisi ama biz de onu gidip söndürebiliriz. Orman İdaresi, vatandaş gidip bunu söndürebilir.
Söndürebiliriz. Yani en başında aslında söylediniz, Türkiye özellikle Akdeniz Havzası bu gelecek, günümüz ve gelecekte iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinden en riskli etkilenecek bölgeler arasında.
Evet. Yeni raporda da var, söz edeyim mi? Soruların arasında var mı?
Lütfen, tabii.
Heh, bu raporun, yeni yayınlanan raporda da çok açıkça iki santigrat derece üzerindeki bütün küresel ısınma e, senaryoları altında Türkiye hem çok ısınıyor hem de e, sıcak hava dalgaları artıyor.
Hı hı.
Yüksek hava sıcaklıklarında, sıcak hava dalgalarında çok yüksek olasılıkla güven düzeyi çok yüksek artış bekleniyor. E, kuraklığın sıklığı, şiddeti artıyor. Özel bir tanım da yapmışlar.
E, tarımsal ve ekolojik bakım çok önemli. Demin söz ettiğim ekolojik biyocoğrafya çok önemli. Ekolojik, tarımsal ve ekolojik kuraklıktan en fazla etkilenebilir Akdeniz havzasındayız. Bu kadar açık. Bu da işte deminden beri konuştuğumuz gibi Akdeniz biyomunu oluşturan çeşitli vejetasyon formasyonlarının yazın orman yangınlarına çok daha hazır hale gelmesinin e, gelecekte çok daha kuvvetli olacağını gösteriyor.
Hı hı. Çıkar.
Bütün bunlar aslında şunu gösteriyor. Çok net. Zaten gözlüyoruz. Bu öngörüler yangın mevsiminin uzayacağını, daha yüksek hava sıcaklıklarının, daha kuvvetli kuraklık olaylarının yaşanacağını gösteriyor. Dolayısıyla yangının sıklığı ve yangının çıkabileceği dönem çok daha e, altını yine çizmek lazım.
Çok doğru.
Bunların bir bölümünün de büyük orman yangınına dönüşebileceği dönem artık çok daha geniş.
Çok doğru. Ama şeyi gene altını çizmek isterim. Siz söylediniz biraz önce. Bu, bu öngörüler e, Türkiye'yi olumsuz etkileyecek deyip herhangi bir şey yapmamak değil, bilakis iklim değişikliğine daha hazır.
Tabii ki.
E, mutlaka dersimize iyi çalışıp e, bu konuda neler yapılabilir?
Kesinlikle. Yani afet risk azaltımı diye her konuda biliyorsunuz genel eğer orman yangını ise şu anda büyük orman yangını afeti yaşıyoruz.
E, evet. Evet.
Karadeniz'de de e, şiddetli sağanaklar, e, kuvvetli yağışların oluşturduğu bir seller, taşkınlar, heyelanlarla ilgili afet, ardışık afetler yaşıyoruz.
Evet.
E, her konunun kendi e, afet yönetimi, afet risk azaltım e, yönetimi var, planlar var. E, eksiğimiz, gediğimiz varsa kesinlikle işte e, yani hala derelerin, vadilerin içinde yerleşim varsa, akarsu kanalında yerleşmeler varsa, her dere koluna H E S yapmaya çalışıyorsanız, yerleşmeler başı bozuk, bütün araziyi bozmuşsa, bitki örtüsü tümüyle e, tarım aleyhine e, gelişerek e, doğal orman örtüsü e, zayıflatılmışsa, arazi bozulmuşsa e, burada yapılacak iş var demektir.
Kapatıp. Hı hı. Evet.
Yani hiçbir şeyi iklim değişikliğini havale ederek kurtaramayız.
Evet. Evet.
Yani o zaman gıda da gelmeyecek soframıza yarın bir gün. E, böyle bir şey olur. Bu bir kadercilik olur.
Evet.
Bunu yapamayız.
Evet.
E, e, tarım içinde, gıda güvenliği içinde yapılacak çok şey var. Dünya bunu konuşuyor. Biz de konuşacağız. Birbirimize kızmadan artık kabul ederek bir iklim değişikliği e, olgusu e, böyle e, Demokles'in kılıcı gibi tepede duruyor. E, onu artık biz görmezden gelemeyiz.
Evet. Hocam bir de şeyi sormak istiyorum. Çok teşekkürler bu bilgiler için. Siz iklim değişikliği ile ilgili müzakerelere katıldınız. Bu süreci de politikaları da takip ediyorsunuz.
Evet.
Bu açıdan baktığınızda e, Türkiye'nin hazırlıkları ve çalışmaları sizce nasıl?
Evet.
Yeterli mi? Ne konuda daha e, ilerletmemiz gerekir?
Evet.
O konuda da bir yorum yapabilirseniz son olarak bunu sorayım.
Evet. Türkiye ev, evde herhangi bir yükümlülük almadan e, herkes biliyor aslında birçok şey yapıyor. Ama herhangi bir sera gazı azaltım yükümlülüğü almadan, yani sera gazlarını Çeşitli sektörlerde hem hükümet açısından hem de iş dünyası, sanayi açısından tabii zamanla yerel yönetimler kendileri gönüllü destek verecekler.
Evet.
Bir yükümlülük almadan daha çok biliyorsunuz işin bilimsel tarafı, konuyu anlayabilmek ve uyum son zamanlarda da kuraklıkla birlikte, kuraklık da yine çalışılıyor biliyorsunuz. Havza bazlı kuraklık çalışmaları da var. Daha çok uyuma yönelik olmak üzere halkın bilinç düzeyini yükseltmek, yani farkındalık diyorsunuz şimdi değil mi buna?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Eskiden daha uzun söylüyorduk. Bana halkın bilgi bilinç düzeyini yükseltmek, arttırmak daha kapsamlı geliyor. Farkındalığı herkesin çok iyi anladığını sanmıyorum.
Hı hı.
Ama onu da sayayım. Farkındalık ve uyuma, anlamak ve uyuma yönelik ama sera gazı salımlarını azaltmaya yönelik yükümlülük almadan iklim değişikliği mücadelesi zayıf kalıyor. Dolayısıyla hem küresel ölçekte Paris Antlaşması'nın hedefleri çok hızla kuvvetlenmeli.
Hı hı. Hı hı.
Başta gelişmiş ülkeler Biden'ın toplantısında, iklim liderler zirvesinde biliyorsunuz bol keseden sera gazı salımlarını iki bin otuza kadar çok yüksek düzeylerde azaltacakları söylendi.
Evet.
Bunların Glasgow'da Paris Antlaşması niyet beyanlarının arasında yasal olarak yer alması gerekiyor. Türkiye'nin de iklim değişikliği mücadelesi hem kendisi açısından hem de bu küresel savaşında saygın bir yer alabilmek için Paris Antlaşması'na taraf olması gerekiyor. Paris Antlaşması çünkü yüksek bir yükümlülük sunan bir antlaşma değil biliyorsunuz.
Evet.
Kendi ulusal adı üstünde ulusal olarak belirlenmiş niyet beyanlarınızı sunarak taraf oluyorsunuz.
Evet.
Siz niyet beyanlarınızı sunduğunuzda, sunduğunuzda e, bunun da karşılığı e, evde varsa ve bunu da gerçekleştiriyorsanız e, sonuçta e, o antlaşmanın bir parçası oluyorsunuz. Ama hala e, şu anda Türkiye Cumhuriyeti iki bin yılının öncesine dönmek üzere yeni taleplerle başvuruyor biliyorsunuz. Yani yeni talep kazanın daha önce iki bin yılında e, Lahey'de, iki bin yirmi birde Marrakeş'te kazandı.
Artıştan azaltılıyor.
iki bin dörtte de o yüzden taraf oldu Türkiye Cumhuriyeti e, İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'ne. Şu anki talebi Türkiye'yi bütün bu kazanımları çöpe atıyor. Bunu açık söylemek lazım.
Hı hı.
Ve Türkiye Cumhuriyeti iki bin yılı öncesine dönüyor.
Hı hı.
Dünyada hiçbir ülke, yani Amerika Birleşik Devletleri dahil nedeni ne olursa olsun e, bu politikayı çok şey bulmuyor, tutarlı bulmuyor. Yani hep Amerika'ya bakılıyor ya biraz böyle Türkiye'de, o yüzden söyledim. Gelişmekte olan ülkeler hele hiç bulmuyorlar. Hem onlardan da bir biliyorsunuz hani yükümlülük alınması beklendiği için, hem de bir yandan iklim değişikliğinden çok etkilendikleri için e, özellikle az gelişmiş e, ve etkilenme e, düzeyi yüksek olan, yani etkilenebilirliği, vulnerability'si çok yüksek olan Örneğin Afrika ülkeleri gibi, bunlar da Türkiye'nin bu yeni e, talebine çok iyi bakmıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bir de siz bir e, bir antlaşmaya taraf olmazsanız gönüllü yükümlülüklerle bu işi çok e, başarıyla götüremezsiniz. Yani işte e, örneğin e, iş dünyasını, sanayiyi, enerjiyi bu işin içine sokamazsınız. O zaman da her şey devletten, yani onu yöneten hükümetten beklenmiş olur. Bu da bir çarpık e, aslında e, bir mücadele e, anlayışı oluyor. Yani eksik olduğu için söylüyorum.
Evet.
İstatistik açıdan bir tarafa çarpık.
Evet.
Bilimsel bir terim kullandım aslında. E, Tek yönlü, hükümete, hükümetin politikalarına dayalı bir e, mücadele. Oysa ki e, yeni dünyada, yeni düzende, yeni dünya düzeninde işte pazar ekonomisi, liberal ekonomi, değil mi? Böyle söyleniyor. E, o zaman siz de gireceksiniz bu işe. Yani iklim değişikliği mücadelesinde sanayi de, iş dünyası da e, yer alacak. E, çünkü siz oradan e, para kazanıyorsunuz. İnsanlar, e, insanların emeğini alıyorsunuz, onların parasını alıyorsunuz ve buradan kar ediyorsunuz.
Evet, çok doğru.
Yani evet, sermaye grubusunuz ama kar ediyorsunuz. Bu karı insanlık adı üstünde, insanlık ve iklim sisteminin korunmasına, bugünkü insanlığın bugünkü ve gelecek kuşakları için iklim değişikliğiyle mücadele ve iklim sisteminin korunması için harcamanız gerekiyor. E, bu e, çok net bir şekilde dile getirilmeli Türkiye'de.
Çok e, doğrusunuz hocam. Yani söylediğiniz aslında daha çok uyum konusunda çalışmalar varken azaltım konusunda özellikle daha ciddi ve çok sektörlü adımlar atabilmek için mutlaka Türkiye'nin taraf olması ve bu konuda da imzacı olması e, ve mutlaka e, öngörülerde bulunması gerekiyor dediniz.
Dünya bunu bekliyor şu anda Türkiye'den.
E, çok teşekkürler hocam. Eklemek istediğiniz e, bir şey var mı? Bütün aslında sorularımızı ben sormadan siz yanıtladınız. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Evet, ben okudum soruları, bir de alışığım biliyorsunuz. Sabah akşam anlatı, anlatıyoruz.
Evet.
Ee, yine e, eğitim konusuna değineceğim. Son sıralarda sürekli anlatıyorum, yazıyorum. E, televizyonlarda da anlatıyorum. E, bütün bu konuştuğumuz konular, iklim değişikliği, kuraklık, çölleşme, orman yangını, arazi bozulumu biliyorsunuz. E, doğa, doğanın anlaşılması. Çünkü doğa zamanı dedik değil mi? Doğayı anlamak, doğanın bir bütün halinde restorasyonu, bunlar konuşuluyor, biyoçeşitlilik.
Evet.
Bunun öğrenileceği ders coğrafya. Evet, bizde biliyorsunuz temel eğitimde e, coğrafya yok, yok olmak üzere şu anda.
Hı hı.
Ders saati çok azaldı, çok azaldı. E, sadece sözel grubuyla biraz eşit ağırlıkçılar okuyor. Neredeyse sayısalcılar e, son iki yılda, birinci yıl dışında galiba, yanlış söylemeyeyim. E, son iki yıl diyeyim eskiye göre daha anlaşılır olsun, yanlış söyleyebilirim şimdi.
Hı hı. Hı hı.
Son iki yılda hiç okumuyorlar. Oysa ki biliyorsunuz bütün bu işleri yapanlar Temel, temel bilimciler, işte ondan sonra sayısalcılar, mühendis, mühendisler sonuçta bu uygulamaları yapıyorlar kamu kurum kuruluşlarında ve onlar asıl öğrenmesi gereken bu işleri ilk öğrenecekleri yer coğrafya ve siz coğrafyayı onlara e, okutmuyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla sadece sözel grup coğrafyayı tam okuyor. Onlar da sözel oldukları için tam hakkını veremiyorlar. Açık söylüyorum bunu.
Hı hı.
Orada da büyük yanlışlık var. Sözel eşit ağırlık, sayısal gibi bir e, puan sistemi dünyada böyle açık bu, bu şekilde yok. Yani bir gruba diyorsunuz ki siz hiç sayısal e, fen, e, temel bilim bilmenize gerek yok diyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Ve orada da coğrafya var. Onun ders saati çok düşük. Çok hızlı bir şekilde e, sözel, eşit ağırlık ve sayısal puan e, grubundakilere coğrafya dersleri hızlı okutulmalı ve coğrafya sorusu, coğrafyanın yeniden e, kaybettiği değeri e, kazanabilmek için üniversite sınavlarında ve liseye geçiş sınavlarında coğrafya ile ilgili, doğa ve coğrafya ile ilgili soru sayılarının hızla arttırılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Arttırmalıyız.
Eğitimde böyle ciddi bir eksiklik olursa o zaman biz çam ağaçlarını, Akdeniz'in klimaks bitkisini, biliyorsunuz ibreli ağaçları tartışırız.
Hı hı.
Bunları yok edelim, bunların yerine zeytin ve badem dikelim gibi kampanyalar var.
Hı hı.
Ve bu e, sosyal medyada ciddi konuşuluyor, tartışılıyor. Hatta insanlar birbirine kızıyor, sinirleniyor. Ama coğrafya dersi okumuş olsaydı, iyi bir coğrafya eğitimi, doğa eğitimi almış olsaydı bilirdi ki Akdeniz vejetasyonu makilerden, efendim meşelerden, kızılçam, karaçam, işte e, ardıç ve yukarıya doğru işte e, sedir ve varsa e, işte daha yüksekte varsa kuzey yamaçlarda göknarlardan oluşur.
Hı hı. Evet. Hı hı. İbreli ormanlardan. Hı hı. Hı hı.
Biliyor olması lazımdı. E, ilk temel ve biraz daha gelişmiş doğa bilgisinin alındığı, bütün bu konuşmaların e, daha iyi anlaşılmasını sağlayacak e, coğrafya derslerinin sayısı arttırılmalı, her yıl olmalı ve sınavlarda da soru sayısının artmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim bana olanak verdiğiniz için.
Ee, sağ olun.
Umarım e, doğru yerlerde de e, bu mesajlarımız e, okunur, e, algılanır, iyi izlenir, tartışılır.
Sağ olun.
Böylece geleceğe çok daha e, bizim kendi geleceğimiz açısından e, Türkiye'yi de daha e, iyi e, hazırlayabiliriz ve herkes de sorumluluğunu bu kapsamda ciddiye alır.
Teşekkürler hocam. Sağ olun. Umarım.